Şu anda Pursaklar Belediyesi'nin kurban kesim alanındayız. Yanımızda Pursaklar Kaymakamı Sayın Mehmet Yıldız burada. Kendisine soralım. Efendim, burayı nasıl buldunuz? Nasıl değerlendiriyorsunuz kurban kesim alanını şu anda?
Gerçekten etkilendim. Onu söyleyebilirim. Çok güzel bir hizmet. Belediye başkanımızı ve ekibini tebrik ediyorum. Yani siz de gördünüz herhalde 1-1,5 dakikalık bir ortalamada hatta çok da büyük bir kurbandı maşallah izlediğimiz. Hemen bütün her şeyi tamamlanmış bir şekilde çıkışta gördük. Sayın Başkanımızı tebrik ediyorum. Güzel bir tesis kazandırmışlar. İnşallah vatandaşlarımız da buradan layıkıyla hizmet alacaklardır.
Peki Pursaklar Kaymakamlığı olarak Kurban Bayramı öncesinde ne gibi önlemler aldınız? Biraz bunlara değinsek.
Kaymakamlık ve belediye olarak bütün tedbirleri tabii birlikte planladık. Bunun bir önce hemen hemen bir aydır uyguladığımız işte güvenlikle ilgili ve vatandaşlarımızın rahatlıkla kurbanlıklarını alabilmeleri, satın alabilmeleri ilgili tedbirlerimiz vardı. Burada pazarda bu tedbirleri uyguladık. Tabii diğer kesim yerleri de var, özel kesim yerleri de var. Buralarda da ilçe tarım müdürlüğümüz bütün çalışmalarını tamamladı. Kurban boyunca 4 gün boyunca nasıl bir kesim takvimi olacak? Özellikle de içinde bulunduğumuz pandemi sürecinde buna uygun olarak nasıl bir kesim planlanacak? Bütün bu çalışmalarımızı yaptık. Keza müftülüğümüz de yine üzerine düşen çalışmaları yaptı. Şu an biz Pursaklar olarak Kaymakamlık, Belediye her şekilde Kurban Bayramı'na hazırız inşallah.
Peki son olarak bayram mesajınız nedir?
Tabii zor günlerden geçiyoruz malum. 2 yıldır maalesef pandemiyle mücadele ediyoruz. Öncelikle bütün vatandaşlarımıza hayırlı güzel bir bayram diliyorum. Ama şimdi hepimiz tabii serbestiz, sokaktayız. Herhangi bir kısıtlama da çok şükür kalmadı. Ama yine de özellikle bu ziyaretlerde ve kurbanla ilgili yakınlaşmalarımızda biraz daha tedbirli olmayı öneriyorum. Şu geldiğimiz noktayı inşallah muhafaza etmek için. Tamam, hepimiz sevdiklerimize sevgimizi ifade edelim ama tedbiri de biraz elden bırakmayalım. Bütün vatandaşlarımıza sağlıklı, sıhhatli bir bayram diliyorum. Size de çok teşekkür ediyorum. Sağ olun.